Ben yıllarca bu meydanlarda size hep şunu söylemedim mi? Elazığlı kardeşlerim, bu taklitçilerle değil devlet, bir lemlebici dükkanı bile emanet edilemez demedim mi? Ne kadar, ne kadar doğru söylemişim. Bak işte geçen sefer çeşitli entrikalarla bunlar bir kere daha iş başına getirdiler. Biri yetmiyor, ikisi yetmiyor, üçü bir araya geldi. İsterse on üçü gelsin. Onun için gelsin. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bu yaşadıklarımızı gördükten sonra bir insanın milli görüşü bırakıp da bu taklitçi, bu ünlefeci partilerden herhangi bir tanesine oy vermesi için deli olması lazım. Deli, deli, deli. Profesör Doktor Necmettin Erbakan 54. hükümet döneminde gerçekleştirilen icraatleri anlattı. Biz rantiyeye giden vanayı kapattık, milli kaynakları vatandaşa yönelttik dedi. Bak Allah'ın lütfuyla biz 54. hükümete 27 Haziran 1996'da başladık. 26 Haziran 3 gün sonra 1 Temmuz gelir gelmez ilk işimiz bütün memurlarımıza yüzde elli zam yaparak işe başladık. Fiyatlara değil, fiyatlara değil, onlar gibi biz ücretlere zam yaparak işe başladık. E bu yeter artık demedik. Altı ay sonra bir yüzde bir yüzde yirmi beş daha 100 alan memurumuz 6 ay sonra 250 yüz oldu. Bunlar devletin rakamlarıdır. Yüz alan köylümüz 310 aldı. 100 alan işçimiz 214 aldı. Biz işçiye, köylüye, memura bu imkanları verince onlar çarşıya, pazara gitmek imkanı buldular. Esnafın yüzü güldü. Esnaf tüccardan mal istedi, tüccar fabrikadan mal istedi. Bir de baktık ki ülkede ekonomi canlanmış ve bu büyük millet böylece yüzü gülen bir millet haline geldi. Nereden bulduk bu paraları da verdik. Bak çok özet olarak söylüyorum. Aslında Cenab-ı Allah bu milleti mesut etmek için her türlü imkanı belagan ma bela. Düşündüğümüzden çok daha büyük bir cömertlikle, büyük bir rahmetle vermiş. imkanlar var. Peki mesele nerede? Milli görüşü olmayan taklitçiler, batı taklitçileri dış güçlerin de etkisiyle borulara senden aldan konmuş olan suyun sana akmasını engelliyor. Sana gelen vanayı kapatmış, rantiyeciye ve dışarıya giden vanayı açmış. Ne koysan dışarıya gidiyor, içeriye bir şey gelmiyor. Bunun içeriye gelmesi, senin cebine gelmesi için yapılacak bir çok basit. O dışarıya giden vanayı kapatacaksın, köylünün, işçinin, memurun, bu vatanın evladının cebine gidecek olan vanayı açacaksınız. İşte biz bunu yaptık. Nasıl yaptık? Nasıl yaptık? Bütün bütün imkanlar faize gidiyor. Faize. Bunun için biz önce devletin borçlandırılmasını engelledik. Paranın faize gitmesini önledik. Önümüze konan programa göre bizden önceki hükümet 24 milyar dolar faiz ödeyecekken biz savaşa savaşa bunu 14 milyara indirdik. 10 milyar doları faizden kurtardık. Randiyeden kurtardık. İşte köylümüzün içimize verdik. Bundan başka kaynak paketlerimizi harekete geçirdik. Allah'ın verdiği nimetleri millete yönelttik. Devletin bütün parasını bir avuzda topladık, elektronik makinelerle, hesaben topladık. Bir de baktık ki 14-15 milyar dolar var ortada. Allah bize ne kadar büyük zenginlik vermiş. O zaman Fehim Adak Bey devlet bakanımız, ona dedim ki Fehim yahu biz mer ne kadar zenginmişiz, şimdi bu kadar çok parayı ne yapacağız? Cenab-ı Allah bize bu kadar çok para vermiş. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Bak sözü uzatmadan kısa bir hesap veriyorum. 10 milyar dolar faizden bizden kurtardık. 13 milyar dolar kaynak paketlerinden temin ettik. Devlet fabrikaları zarar ediyordu 5 milyar dolar. Onlar 2 milyar dolar kara geçirdik. Peki bu zarar eden fabrikalar hocam siz gelince niye kar etmeye başladı? Çünkü at sahibine göre kişiler. Bunların elinde, bunların elinde fabrikalar kar edemez. Bunlar fabrikalar zarar etsin, rantiyecilere ucuz satılsın. Fabrikanın kâr etmesine çalışmıyor, zarar etmesine çalışıyor. Elimizde ne dosyalar var? Bunu tersine çevirince 5 milyar zarar, 2 milyar kâra geçince 7 milyar dolar imkan oldu. Şimdi bak 13 paketten 10 faizden, 7 kitlerden devlet kuruluşları ne yapıyor? Bu 30. Biz bunu köylü işçiye memura verince bir de baktık ki Allah bereket verdi. Vergilerimiz 5 milyar dolar arttı. Biz bir kuruş vergi koymadık. Bir kuruş zam yapmadık. Ekonomi canlandığı için devletin geliri arttı. İşte sana 6 ayda 35 milyar dolar.